Uydurulmuş din.
Bu şekilde elinizi duvara koyuyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim diyorsunuz. Elinizi kaldırıp Allahu Ekber deyip duvara vuruyorsunuz. Bu şekilde evin bütün duvarlarını içten, bir de binayı da aynı şekilde Bismillahirrahmanirrahim okuyup elinizi kaldırıp Allahu Ekber deyip duvara vuruyorsunuz. Bunu yapmanız evinizi Allah'ın izniyle ve binanızın da elbette ki bir ay zaman zarfında muhafaza olmasına, depremlerden, kazalardan mühürlemiş oluyorsunuz.
Bir ay.
Bunları evlerimize ayda bir hiç değilse yapalım.
Zamanlı yani.
Malum deprem zamanlarındayız. Allah hanelerimizi, evlatlarımızı muhafaza buyursun. Selamünaleyküm, tekrar hayırlı cumalar.
Aldatmak kötüdür. Allah'la aldatmak en kötüdür. Bu en kötüsünü yapıyor. Suratını görseydik keşke. Bu en kötüsünü yapıyor. Bu Allah'la aldatıyor. Okuduğunu Arapça okuyunca bir ayet falan zannediyorsunuz değil mi? Alakası yok. Ayet mayet değil. Efendim, ayeti okusa ne olur? Ayeti istismar etmiş olur. Aslında bu kafa, bu uydurulmuş dinci kafa ki şu anda sanırım yani epey bir gencimizi daha dinden imandan çıkarmıştır efendim. Yani bunlar yetiyor zaten, başka gerek yok. Bu kafa var ya, bu kafa, esasen bu kafa dinin en büyük düşmanıdır. Bu din bunlardan çektiğini din düşmanlarından çekmemiştir. Bu kafa depremi istismar ediyor, görmüyor musunuz? Ölüyü istismar ediyor. Depremi istismar ediyor. Yani yıkılmış bir evin içine depremde, dün depremde yıkılmış bir evin içine hırsızlar girseler bu millet yuh çeker değil mi? Hırsızlar bile yuh çeker değil mi? Bu onlardan da daha fazla yuhu hak ediyor. Niye biliyor musunuz? Ölümü ve depremi istismar ederek dini satıyor, Allah satıyor, peygamber satıyor. Satıyor yani. Onun için ve yalan söylüyor. Kabe 60 kere yıkıldı. Depremlerle, sellerle, yangınlarla. 60 kere yıkıldı. Allah'ın beytini Allah koruyamadı. Allah'tan korumaz. Fatih Camii depremden yıkıldı, yeniden yapıldı.
Duvara koyuyormuş elini, bir ay garanti veriyor. Sizin dininizde bastonla uçak düşürüyorlar. Bunun kıymetine. Bastonla uçak düşürüyorlar. Uydur uydur ipe diz dinidir bu işte. Onun için inananlar tabii ki var. Tabii ki var. Ve aslında inanıp inanmadığını da bilmiyoruz ama kandırdığını biliyoruz. Onun için eğer sen merkep olursan derler, binen çok olur, yük vuran çok olur. Eğer böylelerine sürü olursa insanlar, böyleleri insanların sırtından inmeyecekler. Bununladır mücadelemiz. Uydurulmuş dinledir mücadelemiz. Depreme karşı önlem, dua nedir biliyor musunuz? Dua dillerimizle söylediklerimizden çok ellerimizle eylediklerimizdir. Çürük malzeme kullanmamaktır dua. Denetlemektir dua. Fay hattının üzerine bina yapmamaktır. Çürük bina yapmamaktır dua. Dua uzmanların söylediklerine dikkat etmektir. Dua, eğer bina yapacaksan o arazinin huyunu, suyunu, jeolojik durumunu, öncelikle sismik durumunu önce öğrenip sonra üstüne münasip malzemelerle münasip bir bina kondurmaktır. Dua, Allah'ın tabiat yasalarını, jeolojik yasalarını dikkate almaktır dua. Dua budur. Dua bu değildir. Bu şarlatanlıktır. Bu Allah'la aldatmaktır. Bu insanları sömürmektir. Sorgulanmayan din inanmaya değmez. Evet, tekrar söylüyorum. Sokrat da söylesin, sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez. Bakalım, dinleyelim.
O bölge için ciddi bir risk söz konusu mu şu anda?
Kesinlikle Elazığ Bingöl arası. Malatya fayı gerçekten son İstanbul Teknik Üniversitesi'nde arkadaşlarımızın, Cengiz Zapçı ve arkadaşlarının yaptığı araştırmada Malatya fayı üzerinde uyarı verdi arkadaşlar.
3,5 ay önce, 3 ay 20 gün önce.
Bunu da yayınladılar. Burası enerji birikimi fazla, dikkatli olunmalı gibi. Mesela Kahramanmaraş ve çevresinde Elazığ Bingöl arası, özellikle Sivrice Gölü'nün bulunduğu taraflar veya Elazığ Adıyaman arası. Buralarda tarihi dönemlerde de ciddi büyük depremler var ve bunların tekerrür periyodu
Sivrice dedi, dikkat ettiniz mi? Depremin olduğu merkezi söyledi. 3 ay 20 gün önce Naci Görür Hoca, kendisi Elazığlıdır. Bu ülkenin yetiştirdiği en büyük deprem uzmanlarından biridir. Ömrü Marmara'nın tabanını taramakla geçti bu zatın. Peki dinledik mi?
Evet, söyleyecek hiçbir şey yok.